Evet sayın seyirciler, dayanamadık. İkinciyi anlatalım dedik çünkü o kadar telefonlar geliyor ki kampanya. Son ürünlerimiz. Hadi bakalım anlat.
Aynen öyle. Hemen bana bıraktınız, devam edersiniz diye bekliyordum.
Sen çok güzel anlatıyorsun. Ben zaten programdan dolayı yoruldum.
Teşekkür ederim. Anladım. O zaman biraz dinlendirelim sizi de.
Dinleneyim biraz.
Arada bir ama bekliyorum. Katılım bekliyorum. Şimdi sevgili seyirciler, öncelikle ne diyoruz? Yine doğru adam olarak geldik buraya. Doğru, düzgün ve müthiş bir fırsat kampanyasını anlatmak için doğru adam buraya geldi. Size yine müthiş bir fırsat kampanyasıyla Hürrem Sultan altın kaplama takı setini anlatacağız. Şimdi keyifle, zevkle anlatacağız. Havalar yavaş yavaş artık ısınmaya doğru bir gidişat var sevgili seyirciler. Ve bu ısınmadan mütevellit havaların artık yavaş yavaş yaza doğru gitmesinden dolayı ne oluyor? Nikah dönemleri başlıyor, evlilikler başlıyor değil mi? O düğünler falan yaz aylarında daha fazla oluyor. Şimdi alışverişler var. Biliyorsunuz çeyizcilere gidiyorlar, çeyiz alışverişinde bulunuyorlar. Hatta altın takı setlerini şimdiden alıp kenara köşeye koyanlar var. Biliyoruz, hepsinden haberdarız. Veya şimdiden alıp kaldırıp bir kenara koyup düğün günü veya nikah günü gelinine, kızına takı seti takmak için şimdiden alışveriş eden neler, anneler var, kayınvalideler var, teyzeler var, halalar var veya öyle diyelim. İşte biz onlara daha çok hitap edelim istiyoruz ama bir de kendilerini mutlu etmek isteyen hanımefendilerle onlara hediye almayı, özellikle müthiş fırsat kampanyası karşısına çıktığında sevdiği hanımefendiye hediye almayı boynunun borcu olarak kabullenmiş beyefendilere bir de hitap edeceğiz. Ama öncesinde biz ne diyelim? İlk örneğimizden başlayalım. Şimdi teyzeler, halalar, anneler, kayınvalideler veya kayınpederler gelinlerine, kızlarına şimdiden alıp bir kenara koyup düğün günü veya nikah günü ona takı takmak için yatırım yapmaya başladılar. Ben de diyorum ki eğer bu düşünce içinde olanlar varsa şu anda sesleniyorum. Bizim tanıtımımızı şu anda seyrediyorsanız inanın ki gerçekten öyle müthiş bir fırsat kampanyasına denk geldiniz ki bence kaçırılmayacak bir fırsat kampanyasında bugün hattımızı düşüren ilk 150 kişiye altın kaplama Hürrem Sultan takı setini çok cazip bir fiyata göndereceğiz. El işçiliğiyle yapılan bir takı seti olduğunu özellikle belirtiyorum. Bu çok önemli. Şimdi bakın neden önemli? El işçiliğiyle yapılan bir takı seti hem daha görkemlidir. Daha hanımefendilerin üzerinde daha havalı görünür. Ve ömürlüktür. El işçiliğiyle yapıldığı için ömürlüktür. Yatırımlık değil, bir ömür üzerinde onu güzel bir şekilde taşımaları içindir. Yatırımlık değil derken şunu da örnek verelim. El işçiliğiyle yapılan bir takı seti bugün kuyumcularda en pahalıya satılan takı setleridir. Ama satarken de en ucuza vereceğiniz takı setidir.
Onun için satmak için değil, hani az önce söylediğim gibi o güzel, hoş vücutlarında gittikleri her yerde canları ne zaman istiyorsa taşımak için bir ömür boyunca, çünkü bizim size göndereceğimiz Hürrem Sultan takı seti şık kutusunda saklamayı alışkanlık haline getirdiğinizde gerçekten bir ömür size eşlik edecek bir takı seti.
Bir de biz şık olmayı çok seviyoruz. Bu şıklığın üstünde bir şıklık var bu takıda ya.
Doğrudur.
Böyle var ya, bakın şöyle göstereceğim size. Bak hayatım, bak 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 şuraya bakın ya.
Hepsi var, hepsi var. Küpesi.
Bir çeksene bak şimdi. Yürürken şöyle yemeklere gidiyoruz, sallanıyor, nasıl parlıyor. Yakın çekim alın, yakın çekim alın.
Aynen, aynen. Alacaklar.
Bakın bir görün. Şuraya bak ya.
Evet, çok şık.
Pırlanta ne ki bunun yanında?
Aynen öyle. Şimdi bu küpe son birkaç haftadır çok revaçta olan bir küpe.
Evet.
Takı setimizde ilk zamanlar en birinci saatti. Saat de şu anda çok revaçta. İkincisi yüzüktü ama şimdi daha çok küpeyi konuşuyorlar.
Hepsi birbirinden güzel.
Demek ki bundan birkaç hafta sonra da kolyesi konuşulacak. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi sizin favoriniz olacak değerli hanımefendiler. Bakın şimdi üzerinde söyleyelim. Kök zümrüt ve kök yakut taşlarıyla birlikte gerçek Swarovski taşlarının mıhlama tekniği dediğimiz teknikle yerleştirildiği bir takı setinden bahsediyoruz.
Evet. El işçiliği. Hülya.
Nedir mıhlama tekniği? Yani ustaların tek tek el işçiliğiyle, çakma yöntemiyle, yani sıkıştırma dediğimiz yöntemle yerleştirdikleri bir el işçiliğidir. Yani alırlar orayı, otururlar atölyelere. Biz o biliyoruz, emektar yaşlı ustalarımız var. Nasıl çalışırlar o atölyelerde biliyor musunuz? Alın teri akıtarak böyle sabahtan geceye kadar. Sonra evine gider, sabah tekrar gelir o işine kaldığı yerden devam eder. İşte Hürrem Sultan takı seti de bu tip işte konunun münevveri olmuş kompedan ustalar tarafından alın teri akıtılarak o atölyelerde ve üzerindeki taşlar da mıhlama tekniği dediğimiz çakma yöntemiyle tek tek oraya sıkıştırılarak yerleştirilmiş bir takı setidir değerli seyirciler. Müthiş bir alın teri var ve gerçek, müsterih olun ki altın kaplama bir takı setidir ki müstahsil firmamız özellikle bu konuya çok dikkat çekiyor. Bizler de söylemek istiyoruz ki doğru adam olarak konuşuyorum burada. Gerçek altın kaplama takı seti olduğu için hiçbir hanımefendide alerjik bir etki yaratmaz cildinde. Şimdi teneke takı setleri satılıyor. Alıyorsunuz 40 TL'ler, 50 TL'ler veriyorsunuz. Pazarlarda satılıyor, kamyon kasalarında satılıyor. Bazı dükkanlardan da tabii ki temin edebiliyorsunuz. Ama neden yapıldığı, hangi malzemeden yapıldığı belli olmadığı için vücuda bir kimyasal reaksiyon yapabiliyor bazen bazı ciltlerde ve sıkıntı oluyor. Ama bizim Hürrem Sultan takı seti gerçek altın kaplama olduğu için değerli seyirciler, hiçbir hanımefendi içiniz rahat olsun. Hani benim cildim çok hassastır, alerjiktir, acaba bir sıkıntı problem olabilir mi gibi bir soru işareti varsa hiç böyle bir problem olmayacak. İstediğiniz kadar üzerinize taşıyacaksınız. Herhangi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalmayacaksınız. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Doğru adam olarak konuşuyorum efendim. Şimdi bakın. Yüzüğü, küpesi, kolyesi altın kaplama.
Ayrıca 99 TL gibi çok cazip fiyata göndereceğimiz bu takı setinin yanında dünya markası orijinal kolezyum altın sarısı renginde olan ve bakın kolezyum saatleri içinde en beğenilen ve fazla talep olduğundan dolayı fazla bulunamayan modeli de orijinal kolezyum saati de bu takı setinin yanında hediyesi olarak göndereceğiz. 99 TL'nin dışında bir kuruş fazladan para istemiyoruz. Üstüne üstlük yine Türk televizyon tarihinde ilke imza attık dedik ya, bu ilkimizi devam ettiriyoruz. Bir de bakın masada gördünüz az önce uzun uzun o görüntüyü ekranda seyrettik hep birlikte. Altın kaplama tek taş yüzüğümüz de ekstra hediye olarak takı setinin yanında şık da kutusuyla gelecek. Siz Türkiye'nin her tarafından neresini arıyorsanız arayın. Kargo KDV dahil 99 TL'nin dışında bir kuruş para ödemeyeceksiniz. Nasıl ulaşacaksınız? Keyifli ve güvenilir alışverişin telefon numarası. Bu keyifli ve güvenilir alışverişin telefon numarası nedir diye sorduğumuzda Türkiye'de akla gelebilecek en baştaki telefon numarası 0212 233
36 36.
kargo KDV dahil 99 TL'ye göndereceğiz. Ve inanın bu takı setinin girdiği evlerdeki hanımefendilerin yüzünde bir mütebessimlik olacak, bir mutluluk olacak. İnanın ki hani eşlerini, sözlülerini, nişanlılarını, kız arkadaşlarını veya akrabalarından bir hanımefendiyi hani o yüzünü güleç görmek, mütebessim görmek, onu mutlu etmek isteyen beyler varsa işte onlar da bu duyguyu sonuna kadar yaşatabilecek harikulade bir takı setinden bahsediyoruz. Ve 99 TL'ye siz bunu başaracaksınız. Doğru mudur Nevin Hanım?
Aynen öyle. Hiçbir şey değil. Bu güzel takıyı gerçekten hep diyorsunuz ya çok güzelsin, çok güzelsin. İşte ben böyle takılara borçluyum güzelliğime. Tabii ki saçımızı yaptırıyoruz, elbisemizi giyiyoruz ama bunlarsız olmaz ki. Her şey birbirini tamamlıyor.
Aynen öyle. Şimdi o zaman ne diyelim? Şimdi diyelim sevgili seyirciler, şöyle bakın biraz daha alalım, şöyle tam ortalayalım. Şimdi ne diyeceğim? Yüzüğünü ayrı bir zamanda, küpesini ayrı bir zamanda, kolyesini ayrı bir zamanda, saatini de ayrı bir zamanda, tek taşını da yine ayrı bir zamanda. Hepsini ayrı ayrı zamanlarda kullanabilirler. Bakın bu açıdan çok zengin bir takı seti. Bak düşünsenize, saat ayrı, tek taş yüzük ayrı, kendi kolyesi, küpesi ayrı, hepsi ayrı, başlı başına apayrı bir takı seti.
Ya insanın inanası gelmiyor Erdem. Bak şimdi takı seti, tam takı seti, saat yetmedi bir de tek taş. İnanası gelmiyor sadece 99 TL'ye.
Aynen öyle.
Ya ben dün markete çıktım, poşetin içinde iki tane ürün vardı, 100 küsür verdim.
Yani kim harcamıyor? Biz de çıkıyoruz.
Yedik gitti.
Bir fast food'a gidiyoruz, bir yere gidiyoruz. Zaten o paralar havada uçuşuyor. Şimdi sevgili seyirciler, hepsini komple takım olarak kullanabileceğiniz gibi ayrı ayrı da kullanma imkanını size sunduğumuz o açıdan harikulade bir takı seti. Altın kaplama olduğundan ve el işçiliğiyle yapıldığından dolayı bugün kuyumculara, istediğiniz kuyumculara sorabilirsiniz. El işçiliğiyle yapılmış takı setlerinin fiyatları bellidir. En ucuzu 5500 TL'den başlar, 10.000 TL'lere kadar çıkar. Siz tabii alanlar var, alamayanlar var. Alamayanların günahı ne?
Veya sevdiği eşine veya müstakbel eşine zamanında mihir sözü olarak ne istiyorsun diye sorduğunda bana bir altın takı seti al. Sana senden istediğim bu diye sözler verilir. Beyefendi de o sözü verir ama kuyumculara giderler, fiyat sorarlar. İnşallah hayatım, aşkım, sultanımsın sen benim. Sana ben her şeyi almak istiyorum. Sen her şeye layıksın ama cebimdeki para belli, kazancım belli, vitrinde gördüğümüz takı setinin fiyatı belli. Koyuyorum kenara para, merak etme biriktireceğim ve kısa zaman sonra alacağım diye yıllar birbirini kovalar durur. Cebinde o para olacak, başka borçlar var. Borç biter mi? Bizim ülkemizde borç biter mi? Bir faturayı ödüyorsunuz, başka bir şey çıkıyor. Onun borcu var, bunun borcu var. Para kuş misali hop geliyor ve gidiyor. Siz tabii o yüklü miktarlardaki paraları, ama bakın istisnai kişiler hariç konuşuyoruz. Hani o cebinde bol bol parası olanlar için konuşmuyorum ben. Daha çok hani bizim orta tabakaya, hani o yüksek yüksek miktarlardaki paraları o kuyumculara saçamayacak olan sevgili seyircilerimiz için konuşuyoruz. Sözler veriyorlar, yerine getiremiyorlar. Doğal olarak haklarıdır. Çünkü kısıtlı bir imkanla çalışıyorlar. İşte biz o beyefendilere diyoruz ki artık bu mihir sözünüzü de yerine getireceksiniz ve eşinizi, arkadaşınızı, sözlünüzü, nişanlınızı artık kim varsa hayatınızda ona gerçekten o sözü yerine getirip alabileceğiniz, sunabileceğiniz ve onun gözleri bu takı setini siz ona hediye olarak sunduğunuzda ışıl ışıl parlayacak takı setiyle onun kalbinde, gönlünde hem sözünüzü yerine getireceksiniz hem de adınız onun kalbine hieroglif gibi kazınacak bu takı setinden sonra. Ve biliyorsunuz ne demişler? Aşıklar birbirlerine bıraktıkları hatıralarla yaşarlar. Eğer iyi hatıralar bırakırsanız iyi bir yaşam olur ileriye dönük. Kötü bir hatıra bırakırsanız ileride o kötü hatıranın kötü bir dönüşü olur. Eğer insanlar, aşıklar birbirlerine bıraktıkları hatıralarla eğer anılırlarsa, hatırlanıyorlarsa işte o zaman sunabileceğiniz, ona bir ömür sunabileceğiniz en iyi hatıra Hürrem Sultan takı setidir değerli seyirciler. Bunu özellikle belirtiyorum. Ve burada bir mütalada bulunacağım. Bakın bu kendi şahsen bir mütalada bulunacağım. Nedir o? Siz eğer sevdiğiniz hanımefendiye bu takı setini aldınız. Bence hepsini bir arada da sunmayın. Yüzüğü ayrı zamanda, diğer yüzüğü ayrı zamanda, saatini ayrı zamanda, küpesini, kolyesini ayrı ayrı zamanlarda sunsunlar.
Ben olsam şöyle sunarım. İlk önce ayrı ayrı olmaz da ilk önce takıyı, sonra saati, sonra da tek taşı. Ama önce tek taşı sunarım.
Onun yeri ayrı. Bir hanımefendi tek taş ne ifade ediyor diye sorduğunuzda gereken cevabı alacaksınız.
Sen de Erdem. Yok küpeli bir tanesini bir gün bir de.
Yok, küpe ikisi bir arada olacağı için küpeyi bir kere de sunacaksınız, bir çift küpeyi. Saat, yüzük ayrı, diğer yüzük ayrı. İnanın ki bir mütalada daha bulunacağım.
Bence eğer hediye olarak alacağınız hanımefendi bizi seyretmemişse sakın ola 99 TL'ye aldığınızı söylemeyin. İnanın ki o binlerce TL'ye aldığınızı düşünecek. Çünkü binlerce TL'ye satılan takı setlerinin birebir aynısıdır, altın kaplamadır. Bunu da böyle bir küçük bir yorum olarak kendi adıma söylemek istiyorum. Son yılların yapılan en müthiş, en şok fırsat kampanyası bu ekranda Doğru Adam'dan ve Rumeli TV güvencesiyle geliyor sevgili seyirciler. Hürrem Sultan altın kaplama takı seti orijinal dünya markası Kolezyum saat hediyesiyle birlikte ve bakın çok başarılı bir ürün bu. Özellikle söylemek istiyorum. Çok başarılı bir ürün. El işçiliğiyle yapılan bir takı seti olduğu için ve üzerindeki taşlar mıhlama tekniğiyle yerleştirildiği için asla bir şey olmaz. Bakın buna ben kefilim. Doğru adam olarak konuşuyorum. Doğru adam Erdem olarak buradayım. Ben kefilim. Hiçbir şey olmaz. Neden bu kadar emin konuşuyorum? Şimdi siz beni burada görmüyorsunuz. Hani siz diyorsunuz ya ben program hazırlığında ne telaşlar yaşıyorum burada. Bir ekran, ben de biliyorum.
Yaşamıyorum mu biliyorsun Erdemciğim?
Şimdi ekran başındakiler bilmiyor ama bir gelip görseniz falan diyorsunuz ya. Ben de burada tanıtıma başlayacağım zaman bazen saat düşüyor elimden, yüzük düşüyor gibi havalarda uçuyor böyle. Arkadaşlardan rica ediyorum. Kimisi kameranın o tripodun altına kaçıyor yüzük. Oradan yüzüğü veriyorlar. Küpe bir tarafta olabiliyor böyle canlı yayına girmeden önce. Diyorum ki içim o kadar rahat ki mıhlama tekniği olduğu için gerçek mıhlama tekniği hiçbir tane taş düşmez diyorum. Az önce de başıma bir kaza geldi. Ürünü görüyorsunuz yakında. Bir tane taşla düşen bir şey var mı? Yok. Eğer yapıştırma olsaydı şimdi hepsi düşerlerdi. Ve o zaman da ben burada doğru adam olarak konuşamazdım.
Ben ne zamandan beri takıyorum hiç düşmedi.
Evet, işte doğruları burada anlatıyoruz.
Alan kodu 0212
Değerli seyirciler 0212 233 36.
36. Kargo, KDV dahil hiçbir şey değil hanımlar, beyler.
Türkiye'nin her yerine hattımızı düşüren ilk 150 kişiye ki 150 kişi bitmek üzereymiş. 99 TL'ye göndereceğiz altın kaplama Hürrem Sultan takı setini. Yanında dünya markası orijinal Kolezyum saat hediyesiyle altın sarısı renginde ve Kolezyum saatler arasında en çok aranılan modeli hediyesi olarak göndereceğiz. Müsterih olun, ilk 150 kişiye Türkiye'nin her yerine 99 TL'ye göndereceğiz. Üstüne üstlük bir de televizyon tarihinde bir ilke imza attık. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dolayısıyla ama hanımefendiler her zaman bizim sultanımızdır, baş tacımızdır diyordum ya. Onun da sözü olarak başladığımız ilkeye devam ettik ve altın kaplama üzerinde atom taşı mıhlama tekniğiyle yerleştirilmiş olan altın kaplama tek taş yüzüğü de yine 99 TL'ye sipariş vereceğiniz Hürrem Sultan takı setinin yanında hediye olarak göndereceğiz. Kimse sizden 100 TL verdiğinizde 1 TL'nizi esirgemeyecek gelen kargocu ama bırakırsınız bırakmazsınız ona tabii ki karışmıyoruz ama 99 TL'nin dışında kimse sizden bir şey istemiyor sevgili seyirciler.
Kahve parası.
Türkiye, Türk televizyonlarında yapılan en müthiş, en şok fırsat kampanyasına imza atıyoruz. İçiniz o kadar rahat olsun ki değerli seyirciler. Alın, araştırın. Beğenmezseniz 7 gün içinde iade edeceksiniz.
Güle güle kullanın hanımlar.
Fırsat kampanyasının sonuna geldik. 0212 233 36 36 ilk 150 kişiye 99 TL tek taş yanında hediyesi olarak gelecek. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.